Arkadaşlar iyi akşamlar, merhabalar. Sen şanslı 3000 kişi aranıyor. Bu 3000 kişiden biri benim diyen arkadaşlar lütfen yorumlara gelsinler. Arkadaşlar bakın, para borsada nasıl kazanılır? Vadeyle kazanılır. O yüzden biz ne yapıyoruz? Borsada ihtiyacımız olmayacak bir parayı koyuyoruz. Birincisi bu. İkincisi sepet yapıyoruz. Üçüncüsü kademeli alım yapıyoruz. Dördüncüsü vadeyi bekliyoruz. Karımızı alıyoruz, çıkıyoruz, gidiyoruz. Değil mi? Hani başka diyelim ki bir hisse gitti, %10, %15 kar etti. Başka bir yerde daha güzel bir fırsat gördünüz arkadaşlar. Ana parayı çıkarsınız, karınızı bırakırsınız o hissede. Diğer fırsat olan hisseye kademeli olarak geçersiniz. Ayrıyetten bunu da söyleyeyim, kademeli olarak. Şimdi baktığımız zaman para nasıl kazanılıyor borsada? %70'lere varan kar nasıl elde ediliyor? Tamam, hep birlikte inceleyelim arkadaşlar. Kademe nedir? Şimdi buraya geldiğimiz zaman DAP Gayrimenkul hissesi geldik. 7 Aralık tarihinde, bakın hemen onu da göstereyim sizlere. Burada 7 Aralık tarihinde paylaştım. DAP Gayrimenkul borsada fırsatlar bitmez. Al yat hisse A'dan Z'ye inceleme. Hepimize bol kazançlar, dinle üzülme. Bak başlığa bak. Dinle üzülme. Ben bunu söyledim. Çünkü neden? A1 Kapital'in alışını da gördüm. Değil mi? Tamam, burada hatta bunu gösterdim de sizlere. Daha sonraki 7 Aralık tarihinde ilk paylaştım DAP Gayrimenkul videosunu. Ondan sonra devamları da var arkadaşlar. Daha sonrasında ya alıyor adamlar, hala alıyor. Hisse düşüyor, adamlar hala alıyor. Yani bunlar bunu toplayıp sürecekler. Tamam, güzel. Biz de bunlara eşlik edeceğiz işte. Balina dediğin şeylerde bunlar aracı kurum hani alıyor sürüyor. Hani balina gibi hızlı sürmez ama hisseye zaman tanırsın. Şimdi DAP Gayrimenkul'de ne oldu 7 Aralık tarihinden itibaren? Bakın DAP Gayrimenkul'de arkadaşlar zirveden 7 Aralık tarihine kadar %65'lik bir düşüş var. Hani ben diyorum ya RSI yeşildeyken satarım. RSI kırmızıyken de alırım. Gönül rahatlığıyla alırım. Şimdi burada 7 Aralık tarihinde ben bunu başladım. Kademe atmaya da başladım arkadaşlar. Tamam, hatta daha doğrusu ben bundan çıktım da. Yani bu hisseyi sattım. Direncimizde. İlk dirençlerde hani başka bir hisseye geçtim, o şekilde söyleyeyim. Satacağım zamanla ilgili de bir şey söylemedim sizlere. En az %30 kar dedim. Bakın en az %30 kar dedim. Tamam, devam edelim. 7 Aralık tarihinden itibaren bakın burada paylaştım. Ertesi gün bu şekilde gitti. Düştü düştü. Ortalama buralara geldi. Tekrardan bir altın daha yaptı. Kademeli aldım. Yukarı aldığım yerin üstünde almam. Bakın bunu da söyleyeyim. Diyelim ki 26.80 maliyetim var. 26.90'dan maliyetlenmem tekrardan. 26.85'e alış yazmam. 26.80 ve altına alım yazarım. Eğer ki hani portföyü büyütmek istiyorsam. Neyse. Bu da ayrı bir konu.
Geldik arkadaşlar. Bakın burada adam bana diyor ki ben diyor burada diyor hemen hemen bir ikili dip yaptım. Ha, bakın şu fitilleri görüyorsunuz. Ondan sonra zaman geçti. Bakın Aralık ayından itibaren Ocak, Şubat, Mart. Bakın hatta Mart'a da geçmedik lan, Şubat 2 ay. Ben fazladan bir ay gittim. 2 ayda bizim kazancımız ne kadar? Biz de 7 Aralık tarihinde paylaştık ya arkadaşlar hisseyi. Bakın kademe attığımız için ne olacak? Bu ortalamaları yakalayacağız. Ortalamaları alırsak eğer ki bakın buradan alsak bile bugünkü karımız %35. Biraz daha aşağıdan aldığımızı varsayalım. Ortalama buralara denk getirelim ki gelebilir. %42'ye varan bir karımız var. He, direncimize çıkarsa da ne olur dedik arkadaşlar. Bakın %70, %75'lere varan bir kar oranı olur mu? Olur. He, ne oldu? Biz parayı böyle kırdık. Şimdi bakın faiz ortamında en maksimum aylık faiz oranı 5'tir. Tamam mı arkadaşlar? O şekilde ilerleyelim. 100 bin lirada aylık getirisi size 5'tir. 100 bin liranın 3 ayda getirisi de size, hatta 2,5 ay diyelim, 12.500 liradır. Şimdi 100 bin liranın da DAP gayrimenkul hissesindeki getirisi ne kadardır arkadaşlar? 2,5 aylık vadede %40 desek 40 bin liradır. 12.500 lira nerede? 40 bin lira nerede? Yani faiz her zaman, yani bu faiz oranlarıyla her zaman demeyeyim ki Türkiye genelinde böyledir. Hem haramdır, o apayrı bir konu, o kısma kesinlikle girmiyorum. Ayrıyetten nedir? Her zaman da aslında aptallıktır. Enflasyon karşısında ezilir. Yani gidin altın, hani tamam altın aldınız, döviz aldınız, tabii bunların hiçbirini bilemem. Ne alırsınız, ne almazsınız beni ilgilendirmez. O konuda ama borsada fırsatlar bitmez diyerekten paylaşıyorum. Şimdi bana diyor ki arkadaşım, benim diyor direnç noktalarında 41 lira 22 kuruş var, 44 lira 12 kuruş var. 41 lira, hatta 40.78'de, hatta şu şekilde söyleyeyim. 40.78 ile 44 lira 10 kuruş arası ben bu hisseden çıkayım diyor. Yani diyor ki ben aldım diyor, ayrıyetten RSI'm da benim yeşil yakmak üzere ufaktan diyor. Yarınki fitil atmalarda diyor sen karını al da bir çık git diyor. Tamam mı? Bakın 44 lira 12 kuruş üstüne kalıcılık yakalanırsa gerçekten bu sefer ne diyecektir? Bir çanak oluşumu tamamlanacak demektir. Bu sefer 80 liralara gidebilir. Ama finansal olarak o kadar güvenmediğim için, endeksin de düşüşünden korktuğum için ben ne diyorum arkadaşlar? Artık kar alma zamanı gelmiştir. Ben işte dediğim gibi RSI buralardayken, hani siz buralarda alıyorsunuz ya, bakın ben buralarda alıp da şu kadar kar edip de sonra patlamam. Ben buralardayken RSI'yi alırım.
Tamam, diplerdeyken yan gelir yatarım. Baktım daha da düştü, kademeleri doldururum. Ondan sonra hisseden karımı alırım. Hadi bay bay. Gerçi ben bu arada şurada çıktım, onu da söyleyeyim. 29.92 direnci var demiştik arkadaşlar. Tekrardan hisse şuralara kadar geldi. Özellikle 32 lira 36 kuruş seviyesi kıymetliydi. Şu gap boşluğunu doldurdu. Bu gap boşluğunu doldurunca ben çıktım. Onu söyleyeyim. Benim bu arada hani elimde yok şu anda. Onu da belirtmek isterim. Yaklaşık %20'ye yakın bir karım vardı. %18, %19 civarında bir karım oldu arkadaşlar. Benim maliyetim biraz daha yüksekti çünkü. Hani 26 liranın bir tık daha üstündeydi. %19 civarında bir karım oldu. Ondan sonra ben çıktım gittim. Ben karımı aldım 3 ayda. Yo Allah bereket versin dedim. Hatta 3 ay bile değil ya. Ben alalı ne kadar oldu? Bakın arkadaşlar, Aralık, Ocak, işte 1,5 ayda falan %25 aldım. Hadi ben gidiyorum dedim. Ben gittim yani. Çünkü başka bir yerde başka bir fırsat vardı. O hisseye geçtim. Şimdi bana diyor ki adam, yani buradan diyor artık diyor ufaktan çıkabilirsin. Finansallar zaten gelmediği için diyor ben birazcık tedirgin oluyorum. RSI'm da benim yeşil yakmak üzere. Artık buralarda ana paranı çık. Kalan lotunu istersen 44'e kadar tut. Ama kar olacak yani. İster 44 lirada sat, istersen 40 lirada sat, istersen 34 lirada sat. Çünkü tamamı kar. Ondan sonrası tamamen senin keyfine kalmış oluyor. O zaman da ne yapıyorsun? Aman çıktı mı da çıkarsa çıksın. Aman düştü mü zaten hepsi kar. Düşerse düşsün. İşte bu zihniyette gittiğiniz zaman borsada stres yapmıyorsunuz. Tamam mı? Ne yapıyorsunuz? Karın tadına varıyorsunuz. Bakın karın tadına varıyorsunuz. Tadına vardığınız zaman da ne oluyor biliyor musunuz? Ya bu adamlar bir şey biliyor. Aman işte ben şunun dediğini alayım. Ya 11-12 liralardayken biz arkadaşlar arasında konuşurken hatta bir çıktı yükseldi 12 liralara kadar düştü. 11.90 12 abi dedim. Hatta bir tanıdığıma misal veriyorum, örnek anlatıyorum size. Dedim ki bak dedim bu hisseyi bu fiyatlardan bulamazsın dedim. Ondan sonraki günden sonra zaten uçtu gitti, kimse alamadı yani. Hani satıp da oraya geçemedi. Ben de dahil. Yani şokun şu anki fiyatına bakalım. Yaklaşık bir sene oldu. Bir sene mi oldu? Bir buçuk mu oldu? Ya da 9 ay mı oldu? Neyse işte. Yani arkadaşlar bazı şeyleri dinlemeniz gerekiyor. Bazı şeyleri de dinlemeniz gerekiyor. Şimdi mantık ne? Biz bunu alırken dedik ki %60 düştü. Bir tepki alışı, bir tepki çıkışı olacaktır dedik. Bir. İkincisi A1 kapital alıyor dedik. Üçüncüsü destek bölgesinde dedik. Mal toplama bölgelerini söyledik. Bak burada ne güzel fitil atmış 24 lira 36 kuruşa.
Bu da var. O ne oldu o zaman? Ya ne oldu o zaman? İşte burada alacaksın. Oh ben gidiyorum diyeceksin. Gideceksin, satacaksın. Bu sefer de ne yapacaksın? Yanına para sayma makinesi alacaksın. Karını sayacaksın. Tıkır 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 o paralar sayılacak arkadaşlar. Ondan sonra da ne yapacaksın? Onunla gideceksin. Ya başka hisselere yatırım yapacaksın, ya kendine yatırım yapacaksın, ya evine, arazine yatırım yapacaksın. Bu yatırdığın miktara bağlı. Ya gideceksin teknolojiye yatırım yapacaksın, ya gideceksin hiçbir şey olmadı ihtiyaçlarını karşılayacaksın. Tamam mı? Borsada işte bu şekilde para kazanılır. Teknik analizde budur arkadaşlar. 44-12 maksimum seviyedir. Buranın üstündeki kalıcı oluşlarda ki 44-36 bandında bir süre oyalanmasını bekliyorum. 36'lardan bu arada çıkıp 44'lere tekrar 36'lara düşerse tekrardan ufak bir kademe atılabilir oralarda. Hani bir denenebilir, bir bakmak gerekiyor. O yüzden ne diyoruz arkadaşlar? Hepimize bol kazançlar olsun. Dinlemeyen bin pişman olur yazdığım hisseleri kaçırmayın ki bir önceki hisseyi hiç kaçırmayın diyorum. Bakın fırsat hissesi alın yatın. Umarım kazanacağız hep birlikte. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar diliyorum. Görüşmek üzere.